Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağım. Ben bu sefer Nazım'ın kuzeniyim. Evet, aynı telefonu aldım. Şu anda uyuyor. <laughs> Uyudu. Video çekip uyuyor arkadaşlar. Sakın şey yapmayın. Ne denir? İşte yani çaktırmayın. YouTube'a yayınlayacağım. Şimdi sizlerle Minecraft oynayacağım da. He. Buradan açılıyordu sanırım. Yuhu. Bulduk da bulduk. Lan. Minecraft yok arkadaşlar. Minecraft yok. Bulduk arkadaşlar Minecraft'ı. Sizlerle beraber bugün çok güzel oynuyoruz. Şarjı 15 kalmış. İdareli kullanmamız lazım. O yüzden çok çekemeyeceğim. Sanırım bir 5 dakika falan çekebilirim. Beta'da oynuyoruz. Biraz ses çıktı ama neyse, boş verelim. Şimdi açmayacağım. Belki daha sonra. Wow, şuna da. Hayatta kalma 2 var. Bu ne? Bunu çektim mi arkadaşlar Nazım sizlerle? Bir dakika. Şimdi oyna oyna ya. Hayatta kalma ben de çok güzel oynuyorum. Arkadaşlar, ben çok güzel oynuyorum. Minecraft'ta. Yani ben de hiç sanmıyorum. Ne yapmış? Orada güzel arkadaşlar. Dünyalarda uyuyabilirsiniz. Uyuyabilirsiniz. Gece değil mi? İşte ya bir fırtına.
İçine yağmıyor mu? Gök gürültü, geceleri gök gürültü fırtına. Ya anlatamıyorum. İnşallah konuşuyorlar. Şöyle. Wow, inşallah çok güzelmiş ya. Aracı hemen bakalım. Olmuş. Hızlı davranmalıyız. Şeyler yapmalıyız. Şöyle bunu da buraya al. Şimdi bas, bunu al. Bunu da al. Al. Bu kadar nasıl yapmış? Wow. Ben şöyle olacak. Arkadaşlar biraz belki sesim gelebilir. Biraz küçüğüm o yüzden.
Güzel ya. Kasıyor olabilir arkadaşlar. Ya abicim şunu bırak. Arkadaşlar tüm gecenin motorum böyle değil mi? Canım karakteri ne ya? Ya, böyle mi? Böyle. Böyle arkadaşlar. Yeni video paylaşamıyorduk ama şimdi uyuyor. Kendisi. Burada uyuyor. Neyse arkadaşlar, ve video çektikten sonra uyudu ama çok komik oldu. Arkadaşlar size bir tane olay anlatacağım. Olay dışı. Arkadaşlar. Bir dakika, bunu alalım. Şuraya koyalım. Arkadaşlar şey ondan sonra Brawl Stars'a girdi. Bu telefondan girdikten sonra da şaka yapıyorum. Tabii oynamıyor Brawl Stars. Girmedi de Roblox'a üzüldü biraz kapandığını, o yüzden falan filan. O kadar da işte biraz çok güldük ama. Keşke Roblox açılsa dedik, üzüldük. Ondan sonra da işte uyudum. Ben de biraz yarım saat uyudum. O hala uyuyor kendisi. İşte neyse. Böyleydi arkadaşlar. Bu videoyu beğenin, abone olmayı unutmayın. Görsün ki Lazım. Şey çok güzel olmuş ama bunu kim paylaştı desem. Tamam mı arkadaşlar? Abone olun, like atın. 100 tane ya da 50 tane like atın çünkü küçük kanalındasam böyle 1 milyon olsun, o zaman bir 100 bin falan isteyeceğim arkadaşlar. Hadi neyse, görüşürüz. Bay bay.